Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ikimize Ömüş'le bana böyle eşit parçalar yaptık. Şimdi Ömer'de de aynı eşit parçalar var. Robot yaparak buna benzetmeye çalışacağız Ömer'in de kendine.
Evet arkadaşlar, şimdi Legolarla robot yarışması var. Şimdi Şura mı kazanacak, Ömer mi kazanacak? Şimdi birazdan başlayacağız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Baba bunlar seçildi. Ben de yine yine bunu çekeyim.
Evet, başladı.
Başladım. Ayak.
Nerede? Baba ne, ne soracak? Hadi ne sor?
Ayakları.
Hadi baba baba hadi baba.
Bak ayak, ayaklarını yapıyor abla.
Ayak yapma. Ben daha yok.
Bak şu şekilde yapacağız. Dağıt onları, onları dağıt, parçala. Göstereceğim ben sana. Ha, şu Legolarınız karışmasın, sonra kavga edersiniz. Şu üçlüyü ver bakalım, en büyük üçlü nerede? Ona ayak yapacağız. Evet. Evet. Koy şuraya. Ondan sonra. Ondan sonra şuna bir çıkalım şöyle bir yukarı. İki tane çık. Çıktın mı?
Yok.
Bir tane daha koy üzerine. Evet. Üçlüyü koy şimdi buraya. Üçlüyü, büyük olanı. En büyük olan nerede? Evet. Evet. Ha, şimdi şu ikili, ikiliden bırak.
Baba bana yardım et. Ustayı ne yapacağım?
İkiliden bırak. Sen bizden kopya çekme. Şuradan bir tane şundan koyalım bak şöyle.
Hmm. Şundan koyayım.
Sonra bu gövdesi.
Şundan koyacağım.
Şuradan bir tane tekli koy şuraya Ömer.
Böyle. Hmm.
Şundan ikiliden, şu ikiliden koy.
Buldum.
İkiliden koy. Koydun mu?
Evet.
Sonra şöyle yapalım.
Şekilden koyacağım.
Şimdi gövdesini yapacağız.
Hmm.
Şu kafası olacak bu en sonunda. Bir tane.
Evet.
Ondan sonra şöyle yapalım. Bak şöyle gövdesini,
Bunu ne takacak?
o da kılıcı olsun.
Bunu bunu bir koyarak
Şöyle yapalım. Şu gövdesini biraz büyük yapalım. Şöyle genişletelim.
Evet.
Hadi sen de yardım et, böyle tek tek yap.
Birazcık tamam. Bunu buraya.
Evet. O oraya. Şu şuraya.
Bunu ne koyak?
Şu şuraya. Evet. Genişlet, genişlet, genişlet. Bizim robot biraz daha güzel olacak ki ablanınkinden.
Benimki yarım kaldı.
Seninki nasıl?
Yarım kaldı.
Yarım kaldı. Ona ona göre kullanacaksın.
İki tane
Biz malzememizi ona göre kullanıyoruz. Değil mi oğlum?
Baba
çıkartacağım. Ben gövdeyi büyütmeyeceğim.
Baba, ben oradaki çok çirkin.
Şu, şu kafa şu kafa mı olsun değil mi? Şöyle yapalım kafayı da. Dur.
Şöyle elini yapayım.
Şu kafa. Aha işte kafası olsun. Ah. Robotumuzun kafası şekillendi.
Elini, elini yapak.
Ayakları şekillendi. Şu kılıcı, kılıcı olsun.
Bu da
Bence kılıcı şöyle yapalım.
Hmm, bakabilir miyim şuna?
La ablanki daha güzel oldu sanki la. Evet.
Sonra buna kafa.
yok ki.
Dur şurayı, şurayı değiştirelim hemen. Dur şu yan tarafını. Onunkine kopya çekelim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Ya canım böyle yapayım.
Öyle mi yapalım canım?
Yok çok güzelmiş.
Ablanınki daha güzel oldu sanki.
Hop.
<coughs>
Şurada iki tane göz.
Hı.
Başka neyi var bunun? Kılıç yapabilir miyim?
Kılıç yapabilirsin istediğin gibi.
Buna benzemez.
Herkesin robot malzemesi kendine. Artık ortak böldüğümüz için ikiye. Sen ne yapacaksın demiş?
Hmm, başka ne yapabilirim buna? Kılıç yaptım. Silah yapabilirdim ama şeyim kalmadı.
Ne yapacaksın demiş? Ne yapacaksın? Bence kılıç yap, kılıç. Oraya değil, şu kolunun birine kılıç yap, elinin. Bu el ya. Hadi hadi.
Hmm.
Evet.
Ben parçalarım artı kalabiliyor mu?
Artabilir evet. İlla hepsini kullanmak zorunda değilsin. Bizden parça isteme. Artırabilirsin.
Kılıcı uzun olsun, ne yapayım?
Bakalım şöyle robotu nasıl oldu lan?
Abi benimki kopuyor.
Sağlam yapaydın. O bizim sorunumuz değil. Bak bizimki sağlam.
Şimdi buraya da olsaydı, buraya da olsaydı güzel oluyordu.
Aha şurada var fazla. Şuradan çökek biraz birkaç tane al. Şuradan mesela veriyorum. Evet.
Arkadaşlar ben
Bizimki bitmek üzere. Az kaldı. Ka- kafayı etrafı çok doldursun.
benimki
Kafa belli değil lan. Şuraya, şuraya da bir tane şey yap. Birleştir. Ömüş oraya da şöyle nasıl bir şey, bir şey yapabiliriz oraya? Hmm. Oldu mu robot bu? Hemen şu benzedi mi?
Bak buraya.
Ablanınkine bakalım.
bitti benimki.
Ablan nasıl göster?
Hayır böyle değil ya. Böyle.
Oo.
Pardon. Ayaklarını yanlış takmışım ben de.
Abo sen, seninki güzel olmuş bence. Şuraş bir, te, bir elinde bir elinde kılıç, bir elinde sanki şurada silah varmış gibi duruyor.
Ayaklarını yanlış taktım ben. O el yalnız canım.
Şunu şey yaparsan şöyle birleştirirsen veya onu koy şöyle yap.
Anladım anladım anladım.
Tam silah gibi dursun.
Babacığım.
Şöyle mi?
Silah gibi yap. Silah gibi benzesin.
Babacığım.
Bence. Heh oğlum.
Yıktırdın bana.
Yıktırmadım, devam et. Sen nasıl istiyorsan son nokta bitti de sayacağım geriye doğru.
Şimdi oldu, benimki çok güzel.
Tamam mıyız?
Benimki, benim, Bunun
on, dokuz, Sekiz.
Tam, tamam dedi.
Yedi.
Seninki, seninki tamam mı?
Altı. Beş. Evet bak.
Evet. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Şura'nın robotu böyle bir şey oldu. Evet, bence Şura'nınki robotu biraz daha güzel gibi.
Arkadaşlar benim robotum tak yatıyor.
Buna biraz daha benziyor.
Gözünü.
Şu da Şura'nınki şeyin Ömüş'ünkü.
Arkadaşlar benim benimki tak yatıyor.
Takla atıyor. Takla atarsa kırılır lan. Kolları çıktı lan. Nasıl takla attı? Kolsuz kaldı. <laughs> Evet, Ömüş'ün kolu biraz. Aa, bak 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 bak. Ömüş ne yapmış? Tek kolunu kaldırmış. Evet, şu tek kolu kalkıyormuş gibi. Ama şu kolu ileri gidiyormuş gibi yapacaktı. Yapamamış, onu becerememiş.
Nasıl yani ileri?
Şura da tam tersi kolunu kaldırmış. Diğerini şöyle yapsaymış daha güzel olurmuş.
Nasıl?
Ama bu par baba ama bu partaya benzemiş.
Şimdi o zaman şey yapalım. O zaman jüri, jüri üyesi olarak anneyi seçelim.
Silah o.
Tarafsız olarak şöyle yan yana koyun bakalım.
Anne.
Annesi.
Efendim.
Şimdi şu Şura'nın, şu Ömer'in.
Evet. Evet.
Hangisi şu robota daha çok benziyor?
Benim bayrak.
Veya hangisi daha robota benziyor?
Onlar arkadaşları.
Savaş robotuna.
Hmm, Ömer son dokunuşlarını yapsın.
Ama süresi bitmek üzere. Geriye sayıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Dokuz.
Bitti. Bırak bakalım robotun yan yana.
Ben cevap veriyorum. Renk olarak Ömer'inki, şekil olarak Şura'nınki.
Olmaz.
Nasıl olmaz ya?
Bir tanesi robota tam benziyor.
Anne, benimki
Hangisi benziyor?
Ama o zaman Ömer'in bir tane robotunun kolu yok.
bay. Anne, anne,
<laughs>
<laughs>
anne bu bayrakı.
Bayrağı mı?
Evet.
Oğlum robotunun öbür kolu nerede?
Kolsuz yapmış o.
Tek kollu robot mu olur?
<laughs> Ama savaşta kaybetmiş kolunu.
Aa, gazi mi olmuş?
Gazi olmuş.
O zaman tebrik ediyor ve ikisini de birinci yapıyorum ben.
Anne bu kadar, bu bay.
Evet. Ben ben söylüyorum.
Anne.
Tercihim hangi taraftan derseniz ben Şura'nın yaptığı robotu daha çok beğendim.
Ama Ömer'inki de yani şimdi bir üç yaş çocuğa göre başarılı yani.
Tam bir robot gibi olmuş. Ama Ömer'inki de bir gazi olan bir robot, savaşta kolunu kaybeden bir robot olarak fena sayılmaz.
Anne.
Hem de onun bir hikayesi var.
Ama bakıyor.
Ömer'i tebrik ediyorum.
Evet, tebrikler. İkinize birden tebrik ediyoruz.
Şurayı da tebrik.
Anne tak atıyor bir de.
Bak takla atıyor hiç.
Oo, bir sürü marifeti varmış ya.
Şimdi Şura'nınki bir takla atsın bakalım.
Anne.
Tamam. İlk önce aparatlarını çıkartalım şu.
Evet, Şura döndürmek için kollarını söküyor.
Anne. Anne.
<laughs>
Anne.
Yani.
Kılıcı bu.
Kılıcını tak sırtına. Bence kılıcı nerede olur?
Anne. Anne bu tak yap.
Açın.
Elinde olur.
Evet.
Tak açın.
Ben attıracağım.
Bak şimdi şuranki taklattıracağız.
Anne.
Kırılacak mı? Bak bakalım.
Anne.
Aha, kırılmadı. Gördün mü? Kılıcı çıkarınca kırılmıyor.
Ay gitti.
Ömer. Gitti mi?
Evet, benim parçam gitti.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz tatildeyiz. Odamızda canımız sıkıldı. Ne yaptık?
Tak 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 tak.
Legolarla ne yapmaya çalıştık? Robot yapmaya çalıştık. Baş, şimdi Legolarla başka bir şey yapacağız.
Baba.
Ne yapalım? Onu da bir sonraki videoda çekelim.
Baba.
Bence de.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Tak.
Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi size elma.